Ee, yeşilleri sayalım.
Oyuncaklar var ya. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane yeşil var. Onları buraya koyalım.
Buraya. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi sarıları sayalım.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Üç tane sarı. Yeşillerin içine koyalım.
Bir, iki, üç.
Çok güzel. Şimdi sıra turuncuda. Turuncuları sayalım.
Bir, iki, üç.
Üç tane turuncu. Onları da içine atalım.
Bir, iki, üç.
Çok güzel. Şimdi sıra hangisinde olsun?
Bence pembe de olsun.
Tamam, hadi pembe çok galiba, değil mi?
Evet.
Hadi sayalım.
Seni buraya koyabilir misin? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Dört, altı,
on bir tane. Şimdi onları da diğerleriyle beraber.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir. Şimdi sıra morlarda.
Morlarda.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane.
on tane mor var. Şimdi onları da koyalım.
Telefonumuz.
Şeyle beraber buraya koyalım. Hı.
Bir, iki,
Evet.
iki,
hayır hayır, iki, baba, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Tamam, ver abla. beş. Bir de orada on.
on. Şimdi ben.
Şimdi kırmızıları da Zeynep saysın.
Bir, iki.
bir, iki. Çok güzel. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.